Evet, ikinci bölümde karşınızdayız. En son London'ı çiftlikten aldık ve şehre getirdik. Bu bölümde bizi neler karşılıyor Levent Bey?
Bu bölümde Jack London'ın Oakland'la tanışmasını anlatacağız. Oakland, Jack London hayatında çok önemli bir yer. Ömrünün en büyük kısmını orada yaşadı ve orada oluştu.
Kişiliğinin oturması.
Kişiliğinin evet oturması orada oldu. Yani düşünsenize 10 yaşından işte 40 yaşına kadar aralıklarla tabii çok sağa sola gittiği bir sürü olaylar yaşadı falan filan ama Oakland ve Oakland çevresinde yaşadı.
Peki burası özel bir yer mi yoksa sıradan bir Amerikan yeri mi?
Oakland, San Francisco'nun karşısında, yani biz hani Anadolu yakasına karşı denir ya İstanbul'da. Öyle bir yer. Asıl şehir San Francisco'dur, büyük şehir. Fakat büyük şehirde yaşayamayan insanlar ya da yaşamak istemeyen insanlar, çünkü kalabalık ve sürekli koşturmacalı bir şehir.
Bir metropol gibi adeta.
Bir metropol. Oakland o körfezin karşı kıyısında, işte yani vapurla diyelim ki yarım saat 45 dakikada ulaşabilen bir yerde. İşte onun diyelim ki 5'te 1'i kadar nüfuslu, gelişmeye açık küçük bir yer. Trenlerden bahsetmiştik. Trenlerin bağlantı Atlantik kıyısıyla Pasifik kıyısı. Pasifik kıyısındaki son durak Oakland'da. Oradan trenle gelen insanlar vapura biniyorlar. Hatta trenleri de vapura bindiriyorlar. San Francisco'ya geçiyorlar. Son durak San Francisco ama tren yolunun bittiği yer Oakland. Ve giderek gelişmeye açık bir şehir. Etrafında çok geniş, verimli bir arazi var ve işte yerleşime de müsait, işte tarıma da müsait, her türlü şeye müsait. Ve şehirde de işte diyelim ki o zamanlar yaklaşık 100 bin kişilik bir şehir ama gelişmeye açık bir şehir. Şimdi bunlar Oakland'a geliyorlar. San Francisco'da yaşayamayacaklar çünkü Jack London 10 yaşında.
London kaç yaşında şu an?
1886 yılındayız. Oakland'a geliyorlar çünkü San Francisco'da yaşayamazlar. Maddi durumları ona el vermiyor. Ellerinde kalan parayla Oakland'ın fena olmayan bir mahallesinde bir ev satın alıyor baba. Orada yaşamaya başlıyorlar. Ne yapacak? Ne iş yapacak? Anne Flora. Şimdi Flora'nın böyle çok değişken de bir karakteri var bir taraftan. Böyle ruh halleri çok değişir.
Biraz histerik gibi.
Yani evet, biraz öyle şey var hakikaten. Tutturuyor, diyor ki ya diyor yandaki arsa boş, orayı satın alalım, bir ev yapalım. Buraya fabrikada işçi olarak çalışmaya gelen kızlara pansiyon açalım, para kazanalım. John London da böyle sakin güç ve karısının söylediklerine hep dikkat eden, onu önemseyen ve onun fikirlerine değer veren, onu hayata geçirmeye çalışan bir adam. Bunu yapıyorlar. İşte evi de yapıyorlar falan. Fakat sonra Flora bu işe ilgisini kaybediyor, bu projeye ve işte iş öyle yani kalıyor. Düşündüğü kadar çok müşteri bulamıyor falan filan. Sonuçta oradan para kazanamıyorlar. Peki nasıl aile geçiniyor? Flora, bahsetmiştik, çok iyi bir eğitim alıyor genç çocukluğunda falan. Piyano dersleri veriyor. Ruh çağırma seansları düzenliyor.
Oradan iyi para kazanıyordur muhtemelen.
<laughs> Oradan kazanıyor tabii. Ruh çağırma da şöyle, şimdi Flora hayat hikayesinde bir kesinti olan, yani bilmediğimiz bir böyle 7-8 yıllık bir boşluk var. İşte 18 yaşında evden ayrıldı. 1843 doğumlu diyelim ki 1860'ta evden ayrılıyor ve 1870'li yıllarda San Francisco'da ortaya çıkıyor. O aradaki bir 10 yıllık bir bölüm işte bir sürü ablasının yanında kalıyor, ablası evli falan. Yani değişik, onu orayı bilmiyoruz ama 1874 yılında 70'lerin işte 3, 73, 74'te ortaya San Francisco'da çıkıyor. Şimdi ruh çağırıyorsunuz.
<laughs> Masanın etrafında 4-5 insan topladınız, onlara bir şey anlatacaksınız. Ne anlatacaksınız? Hikayeler anlatacaksınız ve öyle hikayeler olacak ki o insanlar yine gelsin, yine size para versin. Dolayısıyla oradan bir hikaye anlatıcılığı var kadında. Jack London'ın hani nasıl iyi bir yazar haline geldi kaynaklardan bir tanesi bu.
Aile içinde bir yansıması var yazarlık kavramı. Daha doğrusu hikaye anlatıyor.
Hikaye anlatıcılığı. Tabii. Şimdi şeye geçelim. Nasıl geçiniyor bunlar? Ne iş yapıyorlar? Baba çiftçilik yapmıyor. İşte başka işler de yapamıyor. İş arıyor. Ve zar zor işte eski iç savaş sırasındaki silah arkadaşlarının da yardımıyla bir böyle polis teşkilatında bir işte bekçilik gibi bir görev buluyor. Ve bundan sonra bütün hayatını işte bekçilik gibi işlerde geçiren polis teşkilatının yan görevlerini çok kazanamıyor.
Muhtemelen çok kazanamıyor ama.
Çok kazanamıyor. Dolayısıyla Flora'nın işlerine ihtiyaç var. O bile yetmiyor. Aile zor duruma düşüyor. Niye zor duruma düşüyor? Çünkü yan eve alacaklardı. Aldılar. Krediyle aldılar. İş olmadı. Pansiyon kuracaklardı. Olmadı. Krediyi ödemediler. Ödeyemediler. Kendi evleri de gitti. Dolayısıyla ne yapıyorlar? Daha ucuz bir mahalleye, Batı Oakland'a taşınıyorlar. O zaman Oakland'ın en ucuz mahallesi, işçi sınıfı mahallesi. Orada bir evde kiralık artık oturmaya başlıyorlar. İşte baba bekçilik yapıyor. Anne işte ruh çağırıyor falan filan ama yetmiyor. Ne oluyor? Jack London'ın da o zaman tabii adı John. John London'ın da işe girmesi gerekiyor. Aile içerisinde ona Johnny diyorlar. Çünkü babanın ismi de John, John London. Çocuğun ismi de John London. Aile içinde onu Johnny diye çağırıyorlar. Dolayısıyla Johnny'nin işe girmesi lazım. Ne iş yapacak? Gazete dağıtımcılığı yapıyor. Yani işte filmlerde falan görüyoruz böyle küçük çocuklar işte gazete alıp evlere götürürler. O zaman bisiklet falan yok bunlarda. Normal yürüyerek bir güzergahı var. İşte diyelim ki kaç eve gazete dağıtıyorsa sabah okula gitmeden önce dağıtıyor. Okula gidiyor. Okulda o civarda Cole İlköğretim Okulu. Onun hayatında önemlidir. Onu da anlatacağım. Okul bittikten sonra öğleden sonra akşam gazetelere çıkıyor işte. O gazeteleri dağıtıyor. Yani günde iki sefer gazete dağıtıyor çocuk. 10 yaşında. 10 yaşından itibaren evet böyle çalışıyor. Hatta o da yetmiyor. Gidiyor mesela bowling salonlarında hani kukalar vardır ya, şimdi kukalar böyle otomatikman kalkıyor iniyor. O zaman birileri o devrilen kukaları diziyor. Mesela öyle bir iş yapıyor. İşte o da yetmiyor. Pazar günleri bilmem ne bazı barlara gidip ora barları temizlik süpürme işi yapıyor falan filan. Ne iş bulursa hani böyle düşünsene günde iki defa zaten okul günlerinde bir gazete dağıtıyor. İşte hafta sonlarında ve başka müsait olan zamanlarda da bu işleri yapıyor.
Ve 10 yaşında.
Ve 10 yaşında. Haftada böyle 3 dolar falan para kazanıyor bu işlerden. Hepsini getirip annesine veriyor. Haftada 3 dolar, işte 30 ile çarpalım yaklaşık 90 dolar, 100 dolar demek. Aslında fena para değil ama yetmiyor tabii. O aile bir çocuk için fena para sayılmaz. Şimdi Jack London'ın Oakland'a geldiğinde tanıştığı, karşılaştığı bir şey var şimdi. Şimdiye kadar hep o çiftliklerdeydi. İşte güzel köpeklerle koşturuyor, açık hava, bol güneş falan. Şehir burası. Şehirde insanlar var, kalabalık.
Başka kuralları var.
Evet. Şehirde tramvaylar çalışıyor. Şehirde bir sürü binalar var. Başka başka insanlar var. Okulda zaten bir sürü insanla, çocuklarla çok sayıda şeyle tanışıyor. Köy ilkokulu gibi değil. Kitaplar bol. En güzel Jack London'ın en çok hoşlandığı şey Oakland Halk Kütüphanesi'ni keşfediyor. Oakland Halk Kütüphanesi o dönemin ünlü zenginlerinden, ismini hatırlayamıyorum şimdi.
Bulursak ekleriz videoya.
Bulursak ekleyelim. O dönemin ünlü zenginlerinden biri tarafından Oakland'da yaptırılmış bir kütüphane ve binlerce kitap var. Kütüphaneci de Ina Coolbrith isimli bir hanım. Sonradan bu hanım Kaliforniya'nın ilk eyalet şairi olacak. Yani böyle değerli bir edebi kişilik. Jack London buraya gidiyor ve eline geçen her kitabı okuyor. Öyle ki yani hiç o yaştaki çocukların asla okumaması gereken böyle içinde cinsellik, şehvet bilmem ne falan gibi şeylerin geçtiği kitapları bile alıyor. Oradaki tezgahtaki kütüphaneci bunu önemsemeden veriyor. Sonradan bu Ina Hanım, Ina Coolbrith bunu fark ediyor. Jack London'ın kitabı olan açlığını hissediyor, fark ediyor ve ona artık yavaş yavaş o kitap vermeye başlıyor ve yaşına uygun onu edebi ve işte diğer açılardan besleyecek kitaplar, yaşına uygun kitaplar vermeye başlıyor.
O zaman bu hanımefendinin önemli bir etkisi var London'ın hayatında.
Çok önemli etkisi var. Zaten Jack London ona edebi annem der. Dedik ya Jack London'ın anneleri.
Güzel bir ifade bu.
Bak ne vardı? Kendi annesi de onu doğuran kadın. Virginia vardı, Jenny Dadı. Ablası vardı, yarı anne. Bir de şimdi edebi anne çıktı.
Birçok insan öyle ya da böyle onun büyümesinde etkisi oluyor.
Bakım ekibine katılmış oluyor. Evet. Ve Jack London burada en çok hoşuna giden şeylerden bir tanesi. Hani çiftlikte bir kitap okumuştu ya son 40 sayfası yoktu.
Bu 40 sayfa yoktur.
<laughs> Sigma kitabı, evet.
Evet.
O kitabı ilk zaten aradığı kitap o. O kitabı hemen buluyor ve okuyor ve sonunu öğreniyor nihayet. <laughs> Ve bu kitabı sık sık böyle işte 3-5 senede bir bir daha bir daha bir daha okuyor. Ta ileriki yıllarına kadar. Mesela ömrünün son yıllarında bir büyük gemi seyahati vardır onun 1911 yılında.
Siz o kitabı okudunuz mu?
O kitabı bulamadım ben, okumadım ama yani olayı nedir onu okudum. Filmini izledim. Filmi de vardır onun.
Ama acaba gerçekten güzel bir kitap mı yoksa London için hani ilk tanışılan ve o hisleri ilk uyandıran kitap olduğu için mi onun için çok özel?
London mesela sorarlar ki siz niye yazar oldunuz? Bunu sayar, bu kitabı sayar. Mesela nedenler arasında bu kitabı sayar. Şu yaşta işte ne bileyim 7 yaşında Signa kitabını okumuş olmam diye sayar.
Duygusal bir arka plan daha yoğun.
Evet. Güzel bir kitap. O zaten bu kitabın yazarı Ouida isimli kendine lakap koymuş bir hanım. Maria Louise Rame diye İngiliz yazar. Zaten o böyle 30-40 tane bu tarz çocuk kitapları yazmış ve çok okunan, çok şey yapılan kitaplar. Güzel bir kitap. Kurgusu güzel. İşte çocuğun başından geçen anlatılıyor falan. Jack London dolayısıyla burada Oakland Halk Kütüphanesi'ni keşfediyor ve her zaman elinde bir kitap olur. Mesela okula gidiyor, elinde bir kitap. Teneffüslerde millet oyun oynar, işte çocuklar bilmem ne yapar falan filan. Bu kenara çekilir, kitabını okur. İşte ne bileyim tramvay bekliyor, kitabını okur. Gazete dağıtıyor, işte aralarda diyelim ki gazete alacak gidiyor, orada bekliyor yönetim yerinde, kitabını okur. Akşam kitabını okur. Hep böyle bir kitap okuyor. Sürekli kitap okuyan bir çocuk Jack London.
Müthiş bir açlık.
Müthiş bir açlık. Ve işte yazar nasıl olur? Kitap okumadan yazar olunmaz. Ve Jack London o çok küçük yaşlarından itibaren sürekli sürekli başka bir sürü yazarları okuyarak onların şeylerini emerek, o yaştaki düşünsenize beyin sünger gibi ne okursa emiyor. Onları emerek ve zaten okulda hep kompozisyonlarda önemli birinci olan bir çocuk. Yani öyle bir çocuk, öyle yetişiyor. Fakat bu durum bazı arkadaşlarına pek hoşuna gitmiyor. Mesela okulda Mike Panella diye bir çocuk var. İşte artık hangi İtalyan galiba. Okulun böyle zorbası diyelim. İri yarı işte etrafında 2-3 tane böyle çetesi var falan. Mesela bir gün teneffüste geliyor bu, yine teneffüste şey yapmış, kitap okuyor bizimki. Geliyor diyor ki vay diyor, vay muhallebi çocuğu. Ne lan bu abi sen kitap okuyorsun, gel şöyle bizimle oyun oynasana falan. Bu işte pek ilgilenmiyor falan. Tutuyor kitabı yere atıyor. Şimdi muhallebi çocuğu dedi ya buna, hani kitap okuyor şey yapmaz falan. Bu yerinden fırladığı gibi çocuğun ağzını burnunu kırıyor. Yumrukla dövüyor çocuğu.
Kavga ediyorlar.
Evet. Ondan sonra tam çocuk böyle burnu kanamış yerde yatarken öğretmen geliyor. Bunları disipline müdürün yanına çıkartıyorlar. Müdür de çok değerli bir adammış ki şuradan anlıyoruz. Diyor ki ne yaptınız? İşte o anlatıyor, bu anlatıyor. Hadi el sıkışın barışın falan. Bizimki diyor ki yok öğretmenim. O zaman öğretmenim de.
Bizim kültürde.
<laughs> Bizim şeyde orta lisede hocama geçilir değil mi? Evet. Öğretmenim hayır, ben onunla el sıkışmam, barışmam. Aynı şey yaparsa yine aynı şeyi yaparım. Daha da beterini yaparım. Ben haklıyım ve bu şekilde.
London fiziksel olarak yapılı bir insan, güçlü bir insan. Hayatı boyunca hep fiziksel işlerde de çalıştığı için o küçük yaşlarda da o fiziksel yapısı var mı?
Orta boylu değil. Yani Mike Pennell'la bunun daha bayağı iri, herkesi korkutmuş bir çocuk. Zaten bu olaydan sonra müdür de bakıyor ki şey yok. Tamam sen çık diyor bizimkine. Öteki çocuğu şak şak biraz cezalandırıyor falan. O çocuğun bağırma sesleri koridorlarda duyuluyor bilmem ne. Bundan sonra bütün çocuklar <laughs> bizimkine şey tabii kahraman oluyor okulda. Bütün herkesi korkutan, susturan, sindiren o oğlanı hem de yani muhallebi çocuğu diye görülen kitap okuyan çocuk gidip dövdü falan. Kahraman oluyor bilmem. Frank Atherton'la tanışıyor bu sayede, yani yakınlaşıyorlar. Frank da işte böyle sanatkar ruhlu bir çocuk. Zaten ileride bir kemancı oluyor, keman öğretmeni oluyor falan. Böyle işte onunla yakınlaşıyorlar. Frank'le çok güzel maceraları var ve Frank bunu bu olayların yaşanmasından böyle 30 sene 40 sene sonra oturup yazmış.
Anılar şeklinde.
Anılar şeklinde. O kitap o yayınlanmadı. Fakat ben işte bir şekilde ele geçirdim. Daha sonra, daha yıllar sonra kızı işte öyle bir şeyler, bir kitap çıkardı falan. O kitabı buldum ben ve o kitaptan hakikaten Jack London'ın o çocukluk dönemlerinde ve daha sonra bütün hayatları boyunca arkadaş olarak kalıyorlar. O dönemlerde nasıl bir çocukluk geçirdiğini falan çok güzel okuyoruz ve Jack London o dönemlerini en iyi ondan biliyoruz. Zaten bütün Jack London araştırmacıları da bu kitaptan o yıllarını faydalanır.
Faydalanıyor.
Ne yapıyorlar mesela? Köpek. Evet, burada da bir köpek var. Şimdi o daha önce bahsetmiştik, Rollo yok artık. Burada başka Shep diye bir köpek var. Nereden geldi bilmiyoruz. Fotoğrafı yok, bilmem nasıl yok. Ama yine biliyoruz ki Border Collie. Yine Border Collie. <laughs> Şimdi mesela bir gün Frank bunun evine geliyor. Shep'i Frank'le tanıştırıyor. Shep, bak bu Frank diyor. Frank, bu da Shep. Hadi bakayım el sıkışın. <laughs> Köpeğe alıştırmışlar. Köpek şöyle şeyini uzatıyor. <laughs> Bu da işte neyse onun elini sıkıyor falan. Öyle bir şey yani. Böyle bu köpeğin de içinde olduğu, bu Frank, Jack London ve Shep'in içinde olduğu böyle maceralar var. Bir tanesi mesela bir bataklık macerası. Bunlar iki arkadaş şöyle bir fikir şey yapıyorlar. Ya bizim paramız yok. Evet. Paramız olması için ne yapması lazım? Ördek avlayalım. Peki nasıl avlayacağız?
Bu arada kaç yaşındalar bu olaylar bu?
İşte 11 yaşında, hadi bilemedin 12 ya o aralar. Ondan sonra nasıl avlayacağız? Sapan yapacağız. Tamam, gidiyorlar, çok güzel sapanlar yapıyorlar falan filan. O civarda bataklık, yani sazlık bir yer var. Ördeklerin çokça gelip şey yaptı. Bu ördekler de o civara has ördekler. Çok lezzetli olurlarmış falan filan. Şimdi bunlar sapanla falan ördek avlayamıyorlar ama Shep'le beraber giderken Shep bir anda kayboluyor. Bakıyorlar ediyorlar nerede? Meğerse bir su çukuruna düşmüş. Bataklık da aynı zamanda orası. Hadi onu atlıyorlar, Birisi atlıyor, biri kıyıdan tutuyor. Zar zor işte çamurdan hayvan şey yapamıyor. Onu kaldırıyorlar, götürüyorlar. Hadi taşıyorlar. Nereye taşıyorlar? Babasının gittiği bir bar var. Jack London'ın hayatında çok önemli olacak bir adam ve bir bar orası. Johnny Heinold isimli bir adam çalıştırıyor o barı. Onun orası daha yakın eve göre. Oraya götürüyorlar. Adam diyor ki oğlum siz nedir lan bu haliniz böyle, ne oldunuz falan. İşte durumu anlatıyorlar. Hadi geçin bakayım yıkanın şöyle, işte yıkanıyor. Hadi bakayım şimdi evinize gidin, anneniz merak etmiştir sizi bilmem ne falan. Böyle bir <laughs> şeyler var yani, böyle sürekli böyle olaylar yaşıyorlar. Ama esasında çok fazla bu kadar çocukluk anıları o dönemde pek yaşayamıyorlar. Çünkü Jack London sürekli gazete dağıtma şeyinde. Frank habire diyor Jack London işte şey buluşalım edelim şey yapalım, sen bize gel ben sana geleyim. Olmaz, gazete dağıtacağım bilmem ne. Ancak şu gün 3 gün sonra olur falan. Böyle planlı olmak zorunda çocuk.
Bu ama zamansızlığa rağmen ki London'ın hayatında çok fazla zamansızlık sorunu var. Özellikle ilk dönemlerinde belki de. Gene bir şeyler yapabilmek için zaman buluyor.
Evet.
Yani hiç öyle hayatın dışında kalma gibi düşüncesi yok.
Asla, asla.
Sürekli bir macera veya bir şeyin içinde buluyor kendini.
Ya. <laughs> Mesela bunun bir taş koleksiyonu vardır.
Ama bunu bilmiyorum.
Taş biriktiriyor. Mesela şimdi gazete dağıtıyor ya bu. Her gazete dağıtımında 3-5 gazete fazla kalıyor. Ekstra. Şimdi bu ekstra gazeteleri işte diyelim ki birine veriyor, ondan bilmem ne alıyor. Onu başkasına veriyor, ondan işte ne bileyim bir teneke kutu alıyor. O teneke kutuyu şuna veriyor, oradan bir taş alıyor falan filan derken böyle bir taş koleksiyonu biriktiriyor. Bayağı da taş koleksiyonu ve bir de kart koleksiyonu. Böyle küçük işte o dönemin ünlü artistlerin üzerinde bu resimlerin olduğu kartlar. İşte kart koleksiyonu yapıyor. O zaman bütün çocuklar onu yaparmış. Frank'le karşılaştırıyorlar kart koleksiyonlarını. Tabii bizimki daha çok niye? Çünkü hep böyle bir şey dönüyor elinde. Maddi değeri olan şeyi takas ediyor. O takas sayesinde sürekli bir şeyler var elinde falan. Böyle bir hayatı var bir taraf. Ev hayatı nasıl peki? Baba çalışıyor. Akşamları işe gidiyor. Bir gün Frank bunlara yemeğe çağırıyorlar Frank'i. Şimdi Frank'in <laughs> anlatımları çok hoş. Anneyle çok böyle hafif hafif dalgalarını geçiyorlar yani. Niye? Mesela masada gazete var. Gazete sermişler örtü yerine. Jack London diyor ki Frank diyor bak biz çok fakiriz. Nereden belli? Bak diyor masa örtümüz yok. İşte gazete sermiş annem falan. Kadın diyor ki ne demek biz fakir falan değiliz. Benim bir sürü örtüm var falan filan. E hani anne bak işte şu gidiyor kadın oradan çekmeceden örtülerini çıkarıyor güzel güzel. Bak diyor örtülerim var bilmem ne. Ben diyor işte bunlar döküyorlar daha biri onun için falan filan. Böyle yani sürekli bir şey var. Ama kadının damarı tuttuğu zaman da baba oğul herkes evden kaçıyor. Öyle de bir şey var yani. Kimse ona falan demiyor. O dev gibi John London böyle iri yarı böyle boylu poslu da bir adam. Bu 1.45'lik kadından böyle <laughs> ikisi de baba oğul kaçıyorlar ve mesela balığa çıkıyorlar. Jack London'ın en çok sevdiği şeylerden biri denize olan tutkusunun başladığı şeyler. Önemli bir motif. İşte böyle başlıyor. Balığa gidiyorlar. Kıyıdan olta atıyorlar. Ya da bazen çok ender para problemi var. Sandal kiralıyor adam.
Bu arada bir şey soracağım. Şimdi genelde üvey evlat konusunda hep böyle üvey evlata kötü bakılan, işte iyi geçinemeyen bir aile yapısı çizilir ya. Burada London'ın üvey babasından öyle bir durum yok gibi gözüküyor. Yani London'ı seviyor gibi.
Hem de ne sevmek. Oğlu vardı John London'ın fakat çocuk yaşta öldü hastalık yüzünden. Hem o yüzden hem de zaten adam öyle bir adam yani şey bir adam, nasıl iyi bir adam, sağlam bir adam, aile babası şey bir adam. Yani seviyor çocuğu. Bir de çocuk da hakikaten sevilmeyecek gibi değil. Yani hem güzel bir çocuk hem akıllı bir çocuk. Bir sürü ilgisi var. Ne bileyim bir sürü yeteneği, becerisi var. Çok güzel bir ilişki geliştiriyorlar.
Hatta dediğim gibi anneye karşı böyle erkek dayanışması ya da ailenin şey dayanışması oluyor kimi zaman. Yani böyle birbirleriyle bir değişik bir şey içerisinde bir kimya tutuyor, evet.
Bir kimya tutuyor.
İşte sandal mesela. Sandalla çıkıyorlar falan. Hatta bir keresinde Frank'i de alıyorlar sandala. Balık tutuyorlar. Jack London işte bu sandal gezileri, işte deniz falan, böyle bir kafasında deniz şeyi oluşuyor. Deniz tutkusu oluşuyor ve o tutkuyu yavaş yavaş hayata geçirmeye başlıyor. O hani kazandığı paralar var ya, annesinden saklayabildiği kadarını
O zaman bir dakika. Burada kazandığın paralarımızı saklıyor.
İşte çalışıyor ya, şey yapıyor işte gazetede atıyor falan filan. Annesi hemen annesine veriyor ama bazılarını da vermiyor, saklıyor yani. Ek iş yapıyor mesela, o diyelim ki pazar günleri şey, o ek iş.
Peki ne zamana kadar bu gazete dağıtma süreci devam ediyor? Çünkü bir noktada artık o işi bırakması gerekiyor ve daha fazla bir iş yapması gerekiyor.
Okul boyunca sürüyor. Yani şimdi ilköğretim okulu okuyor. Diyelim ki kaç yaşında? 6 yaşında girdi. Evet, 8 sene 14 yaşına kadar okul sürüyor. Şimdi Jack London işte tam tarihler belli değil işte ama yani sonuçta okulun bittiği 14 yaşına kadar genellikle bu işleri yapıyor. Çünkü paraya ihtiyaç var. Babanın giderek sağlık durumu yıldan yıla kötüleşiyor. Yıldan yıla yani aldığı para azalıyor. Çünkü orada da şöyle bir şey varmış. O dönemde yani bu tip yan polisin kadrolu değil de yan olan sözleşmeli gibi polislere diyelim ki yakaladığı suçlu başına para verirler. Şimdi adam daha az suçlu yakalayınca yaşlılanıyor falan.
Fiziksel kondisyonu el vermiyor.
Evet, daha az para alıyor falan. Dolayısıyla iş bunlara daha çok biniyor. Neyse işte o paraları biriktiriyor, 3-5 dolar. O parayla bir kayık alıyor. Ondan sonra öyle böyle onunla biraz kendi başına şey yapıyor. Sonra o kayığı satıyor. Yelkenli bir kayık alıyor.
Peki şey olayı, London para biriktiriyor da annesi gelip ondan o parayı alıyor, fark ediyor.
Alıyor.
Bu öncesinde mi oluyor, o sıralarda mı?
Evet. <laughs> Şimdi o parayı kaptırıyor, ona çok bozuluyor.
Onu bir anlatalım, bence güzel bir anekdot o.
<laughs> Ya işte London işte nerede çalışıyordu o sırada şimdi hatırlayamıyorum. Galiba fabrikada çalışıyordu. O daha sonra ama. Yani bu kayık falan filan olaylarını şimdi okulu bitirince yani 14 yaşında okulu bitiriyor, okuldan ayrılıyor.
Fabrikaya mı giriyor o zaman?
O zaman bir konserve fabrikasına giriyor. Konserve turşu dolduruyor.
Saati ne, aylık 50 dolar mı kazanıyordu orada? Öyle bir şey galiba.
Saati 10 sent.
Saati 10 saat, aylık 50 dolar.
Günde 1 dolar yani 10 saat hani kadro olacak. Bazen işte 13-15 saat çalışıyor. O zaman 50 dolara kadar çıkıyor fazla mesaiyle.
50 dolar ne kadar bir para? Gerçekten bir gelir karşılığı var mı o zamanlarda?
Yani işte düşün yine 30 gibi düşünelim. 50 dolar 30 lira 1500 dolar. Fena para değil aslında aylık.
Ama kaç saat <laughs> çalışıyor?
Kaç saat çalışıyor? Tabii.
Ve şart ortam. Ve kaç yaşında?
14 yaşında. 14 yaşında. Yani düşün.
Orada galiba para biriktiriyor bir şekilde.
Evet. Annesi bir gün fabrikaya geliyor. Bu işte sandalını büyütmek için daha da iyi bir şey, kayık yelkenli almak için para biriktiriyor. O parayı annesine vermek zorunda kalıyor. 5 dolar falan öyle bir para. Ona çok bozuluyor.
Biraz annesiyle olan galiba ilişkisine zarar veriyor bu durum.
Evet, zaten kadın merhamet konusunda biraz sıkıntılı, şefkat gösteremiyor falan. Bir de böyle bir şey olunca biraz orada bozuluyor yani. Hem kendi planı bozulduğu için ona üzülüyor hem de annesiyle böyle bir durum olduğu için. Ama <laughs> öğreniyor, evet.
Sonrasında para saklamayı öğreniyor.
Ve şeyini işte yelkenli kayık alıyor. Ay Vadisi kitabında bunu çok güzel anlatır. İşte orada 12-13 yaşında bir çocuk vardır. Jack London'ın o dönemdeki hali. Yelkenli bir kayığı vardır. Yani şey olmayan, güvertesi olmayan, kamerası olmayan yelkenli bir kayık sadece. Onunla böyle ortalıkta dolaşır. Körfez'de böyle çok da iyi bilir falan. Gider balık tutar ve eve götürür. Zaten işte aile bütçesine şimdi o yaşta gazete dağıtımını bırakıyor ama bu şekilde aile bütçesine katkıda bulunuyor. Artı bir de işte o fabrikadan aldığı paralar falan. Yani böyle ne yapabilirse onu yapıyor.
Peki şimdi okulu bıraktı.
Okulu bıraktı 14 yaşında.
14 yaşında okulu bıraktı. Eğitim orada kaldı.
Orada kaldı.
Gene bir şekilde vakit bulduğunda bir şeyler okuyabiliyordu.
Her zaman.
Fakat bu fabrikaya girdiğinde de o yönünü ilerletmeye devam edebildi mi?
Evet. Devam ediyor. Akşamları kitap okuyor. Gece işte bilmem işte diyelim ki 11'de yatılıyorsa işte bu 1'e kadar kitap okuyor falan. O devam.
Burada sanırım şeyi de belirtmek lazım.
Müthiş bir şey yani.
Yani şimdiki çalışma koşulları evet bazı yerlerde çok kötü olabilir, bazı yerlerde çok iyi ama herhalde o zamanlar epey epey kötü.
Ya tabii çok kötü. Tam işte vahşi kapitalizmin gelişme dönemleri. Sırf bu Jack London yine 14 yaşında. Orada 6-7 yaşında çocuklar da çalışıyor o fabrikada ya da başka fabrikalarda. Çünkü onlar daha az para alıyorlar normal bir işçiye göre. Dolayısıyla işveren onları çalıştırıyor ve daha fazla kar ediyor onlardan. Müthiş bir şeysizlik. Zaten Jack London'ın hani solcu olması, solcudur Jack London. Hatta Sosyalist Parti'ye de üye olmuştur. Solcu olmasının en önemli şeylerinden bir tanesi, kaynaklarından biri budur. Çok küçük yaşta iş hayatıyla ve sömürüyle tanışıyor ve nasıl sömürüldüğünü biliyor. İşte fabrikada, daha öncesinde çalıştığı yerlerde ama özellikle de o fabrikada ve daha sonraki işlerinde nasıl sömürüldüğünü gördüğü için buna bir tepki olarak sol fikirlere yöneliyor daha sonraki hayat.
Düşünce yapısını etkiliyor bu durum.
Evet, zaten bir de sürekli okuyor, ediyor falan. O dönemde bir de Amerika'nın dedik ya sermaye yavaş yavaş büyüdü. Büyük sermaye damgasını vurmaya başladı. İşte artık Amerika göçmen çekmek için herkese toprak veriyordu. O topraklar artık bitti. Kimseye toprak verilememeye başlandı. Yavaş yavaş küçük çiftlikler artık verimli olamaz hale geldi ve büyük çiftliklere satıldı. Dolayısıyla herkes şehirlere gelip fabrikalarda işçi olarak çalışmaya başladı. Yani koşullar işçiler açısından çok zorlaştı.
Bir değişim var.
İş bulmak çok zorlaştı ve bulunan işlerde çok az para kazanılan iş.
Zorlu şartlar, çok yüksek çalışma saatleri.
Evet, çok zor. Aynen. Bu süreç içerisinde hep Jack London'ın hayatı bu şey içerisinde geçiyor bu aralarda yani.
Biz bunu zaten Martin Eden kitabında da görüyoruz. Çok spoiler vermeyeyim ama orada da çokça gördüğümüz bir kavram.
<laughs> Evet.
Orada da işliyor Martin Eden de.
Evet. Tabii. Tabii. Jack London bütün yani kitaplarının çeşitli kitaplarını hayatından çeşitli çeşitli şeyler koyar. Ya da kendi yaşadığı şeyleri koyar.
Bu kadar dolu bir yaşam olunca
O dönemini, bu dönemini ya da tanık olduğu, gördüğü şeyi biraz başkalaştırarak, farklılaştırarak koyar. Normal sanatçı. Ama hep o yaşadıkları her kitabında böyle vardır. Zemin oluşturur ya da işte sirayet eder.
bir şekilde sirayet eder.
Evet. Jack London'ın hani fabrikada çalışmasından bahsettik. Evet, bu hakikaten onun için çok zor bir dönem.
Okulu bıraktı artık, fabrika işçisi oldu. O dönemde bir sürü çocuk öyle ama Jack London'a iyi gelmiyor bu. Niye iyi gelmiyor? Çünkü başka bir hayatı da biliyor. Mesela bundan bir iki sene önce diyelim ki 1889 yılında, biz şimdi fabrikada 1890'dayız artık, 14 yaşında. Gerçi şimdi Jack London Ocak doğumlu olduğu için hani yıl ve yaş hep böyle bir sene 8-10 ay kayar. Ben yıllara göre konuşuyorum. Jack London şu anda 1890'dayız. 1889'lu anlatacağım size. Jack London 13 yaşında. Arkadaşı Frank, ailesi bir böyle işte 200-300 kilometre uzakta böyle bir dağlık bir kasabaya taşınıyor. Ve Jack London bir ayını onlarla geçiriyor. Bir yaz 1889 yazında bir ayını onlarla geçiriyor. Ve hayatında ilk defa çocukluk keyfini orada yaşıyor. Yani böyle hiç iş güç yok. İşte ortalıkta koştur et bilmem ne, çiftlikte de koşturuyordu ama orada iş de yapıyordu. Burada öyle bir şey yok. Yemek işte tam anlamıyla çocukluk.
Tam anlamıyla tatil.
İşte tatil. Arkadaşın annesi yemekleri yapıyor güzel bilmem ne. Geliyorlar, yatıyorlar. Sabahları çıkıyorlar. Orası dağlık bir yer. Nehirler var, göller var. İşte efendim arazi. Yani öyle dolaşıp duruyorlar, ediyorlar. Orada böyle bir takım maceraları var. Yani bir ev yıkıyorlar ya resmen. Şimdi tepeden taşlar atıyorlar bilmem ne. Öyle bir şey oluyor ki taşlar yuvarlanıyor, yuvarlanıyor, yuvarlanıyor. Aşağıda bir ev kulübe varmış, ufak bir kulübe. Onun üzerine kulübe yıkılıyor. Bunlar hemen kaçıyorlar, maçıyorlar. Öyle bir şey.
Çok fena.
Haylazlık yapıyorlar. Mesela Jack London ilk defa yüzmeyi orada öğrenmiştir. Nehirde, kanal, nehir öyle bir yerde. İlk defa orada suda yüzmüştür yani. Düşünsenize 13 yaşına kadar suya girmemiştir yani Jack London. Balık tutmuştur, teknede şey yapmıştır ama suya girmemiştir. Orada öğreniyor. Frank ona öğretiyor falan. Böyle güzel bir, keyifli bir şey yaşıyor. Bir ay geçiriyor. Efendim işte öyle yani, böyle bir hayat yaşıyor. Evde ne var? Tabii Oakland'da ilk geldiğinde kimle tanıştı? Kütüphanelerle karşılaştı, tanıştı. Büyük şehir falan filan. Bir de Virginia teyze, Virginia dadıya da kavuştu. Efendim onlar da şimdi o zaman San Francisco'da oturuyorlardı. Onlar da Oakland'a taşındı. Bazı yazarlar diyor ki Jack London araştırmacıları, yani Jack London'ın peşinden onlar da oraya taşındı.
Etkisi var mı?
Olabilir. O konuda bir şey diyemiyorum ama Jenny Dadı hakikaten şeyi çok seviyor. Hala o ilişki çok sık devam. Hatta öyle ki mesela şimdi Cole İlköğretim Okulu'na ilk defa başlayacak. Onu kendi annesi götürmüyor okula. Dadı götürüyor. Dadı ve işte iki çocuğu beraber bunu alıyorlar, götürüyorlar okula ilk gün. Bunu okula onlar götürüyor yani. Kendi annesi değil, bu annesi götürüyor. Zenci annesi götürüyor. Mesela aile şeyini burada buluyor. İşte diyelim ki kendi annesi babası öyle bir şeyi yok ama bunlar düzenli olarak kiliseye gidiyorlar. Zenci kilisesine. İşte Jack London'da götürüyorlar zenci şeyine. Zenci kilisesine. İşte biliyorsunuz zencilerin harika o sesleriyle çok güzel blueslar okurlar, işte ilahiler okurlar o kiliselerde falan ya. O yani o aile ortamına, hani hem bir aile, bir topluluk, bir cemaat, onlara bu ailesiyle katılıyor. Ve işte hep Jack London akla ırkçı falan da denir ama ırkçı değildir yani. Niye değildir? Bir kere zencileri tanıyor. Buradan tanıyor. Çocukluğundan itibaren biliyor. Yani kendisini emziren ve o cemaati de biliyor. O cemaatle ilişkiler kuruyor. İşte oradaki insanlarla tanışıyor ediyor falan. Hatta ömrünün son yıllarında Virginia böyle çok zenci topluluğu içerisinde önemli bir isim, bir kilise yaptırmak istiyorlar. Jack London onlara 15 bin dolar para veriyor ki yani bugünün parasıyla işte 450 bin dolar. Çok büyük para. Sırf dadısı zenci kilisesi, yani zencilerin de olacağı bir kilise yaptırsın diye öyle para veriyor. Yani onlarla çok iyi bir ilişkisi var. Kızılderililer mesela, babası John London işte o oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya hayat hikayesi içerisinde Kızılderililerle yaşıyor bir süre. Onlarla ticaret yapıyor. Onların ahlak anlayışlarını, şey anlayışlarını biliyor, anlıyor, tanıyor. Yani karşısındaki nasıl güvendiklerini, nasıl şey yaptıklarını falan. Ve bu konularda hep böyle hikayeler anlatıyor. Zaten hani dedik ya Jack London nasıl hikaye anlatıcısı. Baba da böyle hikayeler anlatıyor. İşte kendi iç savaş yıllarından anlatıyor. Hatta bu hikayelerinden bir tanesini de Jack London öykü yazmıştır. Old Soldier's Story, eski askerin hikayesi diye. O babasının başından geçen bir olay o. İşte askere buna izin veriyorlar. Efendim izin alıyor, memleketine gidiyor. Dönüşte işte bir hafta 10 gün sarkıtıyor, sallıyor. Fakat şöyle de bir şey söylüyorlar. Gelirken gönüllü getirin. Ne kadar gönüllü getirirseniz o kadar faydalı olacak. İşte rütbe yükselecek ya da işte falan filan. Şimdi bu yine bayağı bir 30 gönüllü topluyor. Fakat işte biraz sallıyor yani. Ve asker kaçaklarını arayan adamlar var. Bunlar onu yakaladığı zaman sivil kişiler bunlar. Oradan para kazanan kişiler. Asker kaçaklarını yakaladığı zaman kelepçeleyip mahkum olarak götürüyorlar. Bir tane asker, bu adamlardan bir tanesi avcı. Bunu fark ediyor onun biraz salladığını falan. Bunun peşine düşüyor. Kaçıyor. Atla kaçıyor. İşte onun şeyini kesiyor. Eğerinin şeyini kesiyor. O eğer falan bu kaçıyor. Zar zor işte öyle böyle falan istasyona varıyor. Şimdi oradaki halk da bu insanları, bu avcıları sevmiyor. İşte onu engelliyor. Zar zor trene binip kaçıyor gidiyor ve komutan da diyor ki ben 30 şey yakaladım. 30 gönüllü ayarladım ama beni kovalıyorlardı falan. Tamam diyor. Tamam problem değil. Sen 30 gönüllü bulduysan sana 2 hafta daha izin falan. Böyle bir hikaye yani. <laughs> Çok tabii. Bu tip öyküleri anlatıyor John London. O da iyi bir anlatıcı ki çocuklar hadi John amca, hadi John amca bize bir şeyler anlat. Mahallenin çocukları. Aynı şekilde işte Virginia'da öyleydi. Yani o da güzel hikayeler anlatır. O mahallenin çocukları da toplanır. Hadi bize bir şeyler anlat. Şunu anlat, bunu anlat. Hep böyle bir anlatıcılık şeyi vardır yani. Jack London hem babadan genetik olarak yazma, o maceracı ruh geçmiş bir yazma şeyi, yatkınlığı var. Hem de çocukluğundan beri sürekli kafa kulaklarında bu şey ve çok da okuyan bir çocuk olduğu için. Yani yavaş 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 o tarafa doğru yürüyor.
Yazarlık onun kaderiydi bir nevi.
Gibi yani henüz kendisi bilmiyor ama biz biliyoruz.
Oraya gidiyor.
<laughs>
Evet Levent Bey, bu bölümün süresini tamamladık. Gelecek bölümde neler konuşacağız bir ufacık merak uyandıralım. Çünkü ilk iki bölümde anlattığımızda London'ın hayatının aslında bir nevi daha keyifli yılları gibi. Evet, zorluklar var içerisinde ama sanırım bundan sonraki iki bölüm çok çok daha zor, belki de daha trajedik olayları da barındıracak içerisinde.
Evet, şimdi artık Jack London 15 yaşına geldi. 1891 yılına başlıyoruz önümüzdeki bölümde. O önümüzdeki bölümde 2 yılını anlatacağım Jack London'ın. 15-17 yaş arasını. En önemli şeylerinden bir tanesi, dönemlerinden bir tanesi o. Çünkü artık aileden tamamen kopuyor, ismini değiştiriyor ve korsanlığa başlıyor. Yasa dışı bir işlere başlıyor. O dönemi anlatacağım. O dönem en heyecanlı, en deli, en acayip dönemlerinden bir tanesidir yani.
Heyecanla bekliyorum ben.
Evet. <laughs> Umarım.
Evet, teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.